İnsanlık patlamış, havai fişek değil. Sakarya'da bir havai fişek fabrikası kazara patlamış. Aynı fabrikanın bilmem kaçıncı kez kazara patlamasıymış. Sadece havai fişek değil, Ramazan topları da o fabrikada yapılırmış meğer. Sahibi de MÜSİAD Sakarya yönetimi üyesi bir iş adamıymış. Allah göstermesin, kaza bu. Herkesin başına gelebilir. Sık sık gelmesi biraz ihmalkarlık, biraz vurdumduymazlık göstergesidir gerçi ama yine de kaza diyelim. Kaza sonucu 4 vatandaşımız ölmüş. Sayın Cumhurbaşkanı tarafından oraya yollanan sayın bakanlarımızdan birinin ifade ettiğine göre 7 kişi de kayıpmış. Yine ucuz atlatılmış. 2012'de Afyonkarahisar'da askeri cephanelikte meydana gelen patlamada 25 kişi ölmüştü. Bazıları buharlaştığı için asla cenazelerine ulaşılamamıştı. Neyse, meselem patlama değil zaten. Bana acı gelen, bana üzüntü veren şu. MÜSİAD yöneticileri patlama sonrası fabrikanın sahibi iş adamını ziyaret etmişler ve ölenlerin geride kalan aileleri yerine fabrika sahibine moral vermeyi tercih etmişler. Kazanın sorumlusu olarak gözaltına alınması gereken adama kaza şerefine bir yemek düzenlemişler. Aferin hepinize. Boğazınızda kalsın diyemeyeceğim. Agop'un kazı gibi yutmuşsunuz belli ki ama inşallah çıkaramazsınız da içinizde kalır.